Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yengeç Burcu ve Aslan Burcu için tarot açılımı yapıyoruz. Konumuzu on yedi yirmi üç Temmuz haftası için. E, iki açılımımız olacak arkadaşlar. Birinci açılım Yengeç Burcu için, ikinci açılım e, Aslan Burcu için. Bakalım Yengeçler ve Aslan Burcu için gelecek haftayı kartlarımızı e, neler söyleyecek bakalım, hangi tahminleri verecekler. Evet e, sevgili Yengeç Burcu, ilk başta bu açılım sizin için. Birinci açılım Yengeç Burcu için. Öylece niyetleniyor, niyetleniyorum Yengeç Burcu için bu açılım. Kader Çar, Güneş. Evet sevgili Yengeç Burcu. Ee, anladığım kadar bazı Yengeç Burcular bir e, maddiyat sıkıntı çekiyorsunuz olabilir. Bir tılsım beşli bu, bunu diyor. Ee, belki kredileriniz var ve e, anladığım kadar bir maddiyat konusu, maddiyat konusu konuda bir sıkıntı var. Bir krediniz var, borçlarınız var. Bunları ödemeye acaba zorlanıyorsunuz olabilir. Çünkü sonraki kartlarımız diyor ki bak böyle bir durumunuz varsa bu gelecek hafta bu konuda iyi bir gelişme yaşayacaksınız. Bu konuda artık bir e, bu maddi sıkıntılardan bak e, kurtuluyorsunuz. Bak güneş kartı diyor ki evet bu borçlarınızı ödeyebileceksiniz. Ve kader çarkı diyor ki evet bu konuda iyi bir gelişme yaşayacaksın. Ya da birin size destek çıkacak bu konuda. Bak bu e, para konusunda. Para sıkıntında bir yerde yardım mı geliyor size? Çünkü burada görünüyor ki Tılsım Kraliçesi yeni bir proje var. Yeni bir karlı proje var. Ya da bak belki işiniz yok. E, ve bu hafta güzel bir gelişme. Çünkü kader çarkı iyi bir de, e, değişimler, güzel bir gelişimler yaşayacaksınız bu hafta bu konuda. Ve Tılsım Kraliçesi bu konuda diyor ki yeni, yeni bir ya da bir işe mi giriyorsunuz? Çünkü Tılsım Kraliçesi her işiniz işinde, özellikle ticari işlerde ve iş değiştirmeye düşünüyorsunuz. Bu konuda büyük bir başarı e, simgeliyor Tılsım Kraliçesi. Evet belki işte bir sıkıntı çıkıyorsunuz. Yeterince para alamıyorsunuz ya da çalıştığınız işi verimli değilse artık demek ki bir işim değiştirebileceksiniz. Yeni bir iş görünüyor ya da bir pozisyon olabilir. Ya da bu konuda işinizde bir zam gelecek arkadaşlar. Bu para sıkıntınızı kurtuluyorsunuz. Böyle anladım. Artık e, rahatlama geliyor finansal konularda, istikrar geliyor. Artık kendiniz daha Para konusunda daha bağımsız olacaksınız ve kendi ayaklar üstünde duracaksınız. Ya maaşınız zam geliyor ya da işsizsiniz. Bu konuda güzel bir gelişme olacak çünkü burada bir e, yeni bir iş görünüyor. Ya da iş mi değiştiriyorsunuz ve bu daha karlı, daha iyi bir iş bulacaksınız. Ya da size bir yeni bir görev olabilir, yeni bir e, anlaşma yapıyorsunuz. Bu karlı bir anlaşma olabilir. E, ve bu anlaşma yeni bir iş anlaşması olabilir. Bu da size daha çok kazanç getirecek. Ve büyük bir finansal bir istikrar, istikrara ulaşıyorsunuz. Demek ki bu maddi sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Böyle bir durum olabilir. Ya da kendine işi kurmaya düşünüyorsunuz. Bak kendi ticari bir işlerde atılmaya düşünüyorsunuz. Bilin, bilin ki bu konuda çok büyük bir şans kartları söylüyor. Ee, büyük bir başarıya ulaşacaksınız diyor. Büyük bir bu hafta, bu konuda bu hafta demek ki bazı elinize imkanları geçecek. Bazı planları, böyle bir planlarınız varsa anladım, böyle bir yeni bir planlarınız var sevgili Yengeç Burcu. Ee, ve bu konuda büyük bir gelişme yaşanacak. Güzel bir gelişme yaşanacak. Bazı Yengeç Burcu bak özel hayatınızla ilgili bir sıkıntınız varsa eşinizle, partnerinizle şu an belki mesafeli olabilirsiniz. Aranızda soğukluk var. Bak Tılsım Beşli bunu der ki evet eş, eşler arasında soğukluk olabilir. Bir mesafe art, mesafeniz var. Ve bu konuda evet güneş kartı diyor ki ya barışacaksın ya bundan sonraki iletişimleriniz daha iyi olacak. Çünkü hayatınızda bir şey değişiyor ve olumlu önde değişiyor arkadaşlar. Çünkü burada bir değişimler var ve sonraki kartına bakıyorum ben hangi bu değişimler nasıl olacak. Ve sonraki kartı bize güneş diyor. Çok güzel bir gelişmeler yaşanacaksınız. Bazı şeyler artık net olacak, netlik kazanacak. Ve ayrıca kader çarkı diyor ki gelecek hafta Yengeç Burcu bize diyor ki yeni bir dönem başlıyor. Çünkü kader çark sürekli döner. Bir siyah, bir beyaz. Bu burada buradaki durumda bize kader çarkı diyor ki hayatınızda yeni dönem, beyaz bir çizgi açılıyor. Demek ki bazı engeller aşıyorsunuz. Bak özel hayatı olsun, iş hayatın olsun. Bazı engeller aşıyorsunuz. Artık kara çizgi, kara çizgi döneminiz bitti. Sıkıntılı döneminiz bitiyor arkadaşlar. Ve yeni bir dönem, yeni bir dönem, beyaz bir dönem, beyaz aydınlık bir dönem başlıyor sizin için sevgili Yengeç Burcu. Bazı alana kadar sıkıntılar, engelleri aşıyorsunuz artık.
Ve bundan sonra hem özel hayatınızda tılsım kraliçesi diyor ki hem iş hayatınızda daha sağlam, daha güvenli olacaksınız, daha e, özgüvenli olacaksınız ve finansal konuda daha istikrarlı, kimseye bağlı değilsiniz olacaksınız. Demek ki e, ya bir yeni bir kafanızda bir şey görüyorum. Ya yeni bir iş istiyorsunuz, yeni bir yeni bir pozisyon olabilir. Ya da bir kişi kendi işinizi kurmaya düşünüyorsunuz ve bu hafta güzel, bu konuda güzel bir gelişmeler olacak. Ya da bir bu konuda bak bir para sıkıntı çekiyorsunuz, bak bir yeni bir iş kurmaya düşünüyorsunuz. Ama paranız gö görüyorsunuz, paranız ihtiyacı var, para eksikli, eksik hissediyorsunuz. Bu konuda birileri ya da sponsor bulacaksınız ya da bir yerde bir kredi çıkacak. Çünkü güzel bir geliş, gelişme görünüyor. Evet Yengeç Burcu, e, rica ederim beğeninizi koyun e, ve e, videomu beğenmeyi unutmayın. Yaptığım açılımlar inşallah size e, olum, olumlu şeylerde uyumlanırsınız. Evet, şimdi Yengeç Burcu falımıza sona erdi. Şimdi Aslan Burcu için geçiyorum. Evet, ikinci açılımımız Aslan Burcu için. Aslan Burcu niyetimize. Değnek altı zafer kartı çıktı. Kupa sekizli, kılıç on, kılıç ikili. Burada diyeyim ki arkadaşlar size Aslan Burcu, sevgili izleyenler Aslan Burcu. Görüyorum burada, evet, kılıç onlusu. Bir zor durumun sonu geldi. Bak bir şey yaşanacaksınız ve bir şeye no, son noktaya koyacaksınız. Bir konuda anladığım kadar bir ikilemdesiniz. Bak sevgili Aslan. Bir herhalde bir sıkıntıdasınız anladım. Kılıç onlusu diyor ki evet bir zor bir durumun sonu geldi diyor. Bu sıkıntılı ilişki olabilir, sıkıntılı bir işiniz var olabilir ya da bir konuda bir düşmanlarınız var. Ve artık bir ikilemdesiniz. Ve içinizde fırtınalar kopuyor arkadaşlar. <clears throat> Daha gelecek hafta ilgisi ve bu konuda artık nihai bir karar vereceksiniz. Ya biz bak fayda size zarar veren şeylerden kurtuluyorsunuz. Bilmiyorum artık bu kim, bu açılım kime geçerliyse artık bir düşün. Hangi durum, hangi şey size zarar veriyorsa şu an ve bu konuda bunu bu konuda gelecek hafta bir Şey yaşayacaksınız. Bu bir şey olacak, bir olay gelişecek. Son damlaya taşıyacak bu olay. Ve artık bir karar veriyorsunuz. Artık bu şey sonlandırıyorsunuz. Bu acı veren şeylerde, bu sıkıntı veren şeylerde artık nokta koyuyorsunuz. Ve değnek altısı arkadaşlar. Önemlisi bu zafer kartı. Sanki bir şeyde kurtuluyorsunuz bak. Kurtuluyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Sevin, bu sevinçle beraber aile, bu sevinç sevinç yaşıyorsunuz ve bu sevinci aileyle beraber yakın insanlardan paylaşıyorsunuz. Zafer kartında bir şey, bir sıkıntılar, bir düşmanları, bir engelleri yendiniz demek oluyor ve rahatlıyorsunuz. Büyük bir rahatlama geliyor size. Anladım ama bazı Aslan Burcu beni izleyen aslında bir sıkıntılar var. Ve bu gelecek hafta artık bir olay yaşanıyor. Bu olay son damlaya taşıyor. Ve artık nihai bir karar veriyorsunuz. Belki şu an ikilemdesiniz. Ee, gidip gidip geliyorsunuz. Ee, bitireyim bitirmeyin. Bu bilmiyorum artık ne durum olabilir. Bu iş olabilir. İlişki olabilir, bilmiyorum. Ya bir konuda bir sıkıntınız var. Bak bu sıkıntılarınızı e, sıkıntılarınızı bak e, size çok sıkıntı e, hem moral olarak hep e, fizyolojik olarak size fazla sıkıntı veriyor. Ve bir olay demek ki güzel bir olay e, yaşanacak bu gelecek hafta için. Bunlardan artık kurtuluyorsunuz. Evet, biraz bu, bu konuda biraz zor kurtulmak olacak ve evet, çünkü alıştığınız şeyler ne kadar size sıkıntı verse ama buna alıştınız arkadaşlar. Ve e, biraz gibi zor görünse ama sonra anlıyorsunuz, ben kurtuldum diyorsunuz, zafere ulaştım. Demek ki belki bir yerde iyi sonuç alacaksınız olabilir. Bir yerde bir haber bak bekliyorsunuz. Bak bir sıkıntınız durum var. Bir e, haber geliyor bir konuda. Ve bu haberden sonra bu sıkıntılardan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Sevinç yaşıyorsunuz. Evet arkadaşlar, sevgili Aslan, Yengeç, falımıza sona erdi. Hoşça kalın.